Başla.
Merhaba, bugün on iki Aralık iki bin on iki. Biraz önce hepimiz için saat on ikiyi on iki geçe muhteşem bir an yaşadık ve dünyadaki, ülkemizdeki ve Meleklerle Yaşamak grubundaki ışık işçileriyle birlikte ışık verdik. Hepimizin enerjisi bu güzel anda birleşti ve ben şu anda sizleri hep birlikte o ana götürmek istiyorum. Çünkü on iki on ikinin enerjisi aslında yirmi bir Aralık'ta deneyimleyeceğimiz enerjiye çok yakın ve çok kutsal bir an. Ve şimdi hep birlikte, dilerseniz gözlerinizi kapatarak, dilerseniz sadece beni izleyerek lütfen yumuşacık, derin, güzel bir nefes alalım. Ve nefesimizi bırakırken her şeyin ama her şeyin üzerimizden akıp gitmesine izin verelim. Sadece sevgi kalsın. Yumuşak bir nefesle ışığı içimize çekelim ve diğer her şeyi bırakalım. Ve şu anda on iki on iki iki bin on ikinin en büyük ışığına odaklanmayı seçiyoruz hep birlikte. Bu odada, ülkemizde, dünyada ve evrende Yüce Allah'ın ve bizlerle birlikte bize destek olan tüm baş meleklerin, ışık varlıklarının enerjisinin bu kutsal enerjiyle birleşmesine niyet ediyoruz şimdi. Ve şu anda lütfen mümkünse gözlerinizi kapatın ve kendiniz için hayal edebileceğiniz en güzel dünyayı yaratın. Bizimle birlikte niyet ediyoruz, bizim bütün enerjimiz sizin bütün ışığınızla, yüreğinizdeki tüm saflıkla birleşsin ve harika bir dünya yaratalım hep birlikte. İlk önce sizin muhteşem dünyanızı. Bir iki dakika sadece bırakın, izin verin, yüreğiniz konuşsun ve sadece sevgiyi, sadece ışığı yaratsın. Nasıl bir dünya yaratmak istiyorsunuz? Nasıl arkadaşlıklar, nasıl bir aşk ortamı, nasıl dostluklar, nasıl bir iş ortamı ve nasıl bir gün, nasıl bir yıl ve nasıl bir yaşam? Lütfen bunları hissedin şimdi ve sadece ve sadece istediklerinizi oluşturun yüreğinizde. Çünkü Yaradan'ın bütün ışığı şu anda sizinle.
Ve şimdi bir parça bu harika dünyaya niyetlerimizi eklemek istiyorum. Öyle bir ışık içinde yaşayasınız ki ilişkilerinizin tamamı sadece sevgiden ve sadece ışıktan oluşsun. Hayatınızın aşkı size sadece ve sadece güzellikler, son derece sağlıklı ve keyifli büyüme anları getirsin. Yaşamınızın her anından daha da zevk almanızı, tad almanızı ve nefes alırken enerjinizin daha da yükselmesini sağlasın. Öyle bir aşk olsun ki bu kutsal olması gereken ışık dolu, sevgi dolu, dürüstlük, birlik ve beraberliğin bir temsili olsun, tek bir kalp olsun. Öyle dostluklar olsun ki yaşamınızda sadece ve sadece sevginin, açıklığın ve dürüstlüğün yeri olsun ve desteğin yaşamınızda. Çünkü artık özgür iradenizle sadece ve sadece ışığın, açıklığın ve dürüstlüğün temsili olmaya niyet ediyorum diyesiniz. Ve doğal olarak da dış dünyanız bu harika iç dünyanızı yansıtsın. Siz kendi sözlerinizde, kendi dostluklarınızda sadece sevgiyi, sadece dürüstlüğü ve açıklığı ifade ettikçe, yüreğinizi konuştukça, etrafınızdaki tüm dostlukların da sadece ve sadece sevgi, paylaşım, destek ve yürekten birliğinin bir temsili olduğunu yaşayasınız ve göresiniz. Çünkü dünya ve evren böyle çalışıyor. Ve artık biliyoruz ve artık sadece ışığı yaratabilecek güçteyiz. Şu an ışığın bilinci tüm dünyaya yayılıyor. yirmi bir Aralık'ta bunu bir kez daha çok daha güçlü bir şekilde deneyimleyeceğiz hep birlikte. Ve bu anı hak ettiğimizi hatırlayarak yaşamımızda sadece ışığın ve sevginin dostluklarının olmasına niyet ediyoruz. Şimdi hep birlikte. Ve diğer Eski dostluklar, bizim ışık enerjimizle birleşmeyen, bağdaşmayan dostlukların artık yumuşacık bir şekilde kendiliğinden yaşamımızdan uzaklaşma zamanı. Çünkü enerjimiz yükseldi ve bilincimiz farklı artık. Ve bunu sevgiyle kabul ediyor, şükranla hayatımıza alıyoruz bu bilişi ve bu değişimi. Ve işimizde öyle güzel, öyle bereketli, öyle ışık dolu anlar var ki, yaşamımızın hangi işini yapıyor olursak olalım, her sözümüz, her davranışımız ve her dokunuşumuz sadece ışık ve sadece sevgi veriyor dünyamıza, iş ortamımıza ve o dokunduğumuz işe. Çünkü biliyoruz ki her ne işte olursak olalım, şu anda olmamız gerektiği yerdeyiz tam olarak. Ve biliyoruz ki biz o işe ışık kattığımızda, sevgi kattığımızda dönüşmesi gereken her ne varsa zaten dönüşecek, dönüşmek zorunda. Ve var olan ışık açığa çıkarak daha da fazla büyüyecek. Ve biz artık birer ışık işçisi olarak bu dünyaya ışığı yaymaya, ışığı büyütmeye, ışık vermeye gelen insanlar olarak bu dönemde görevimizi hatırlıyoruz. Doğamızı hatırlıyoruz. Doğamız ışık vermekti zaten. Doğamızı hatırlıyoruz. Doğamız sevgiydi zaten. Yüreğimizdeki koşulsuz sevginin bilişini hatırlıyoruz. Zaten koşulsuz sevgi olarak gelmiştik. Onu deneyimlemeye, koşulsuz sevgi olabildiğimizi kendimize, ruhumuza göstermeye gelmiştik. İllüzyon ya da görünen her ne olursa olsun. Şu an bu dünyadaki herkesin birer üstad olma potansiyeli var ve her birimiz o basamağın neresinde olursak olalım üstad olma yolundayız. Ve her birimizin gerçekten aydınlanmış üstadlar gibi olabilme şansımız var. Her birimizin eşit şansı var. Ve bunu hatırlıyoruz şimdi ve on iki on iki on ikinin ve yirmi bir Aralık iki bin on ikinin tüm ışığının, tüm bolluğunun, tüm nurunun ve kaynağının şimdi Sevgili meleklerimizle, sevgili baş meleklerimizle ve aydınlanmış üstadlarla bize destek olmak üzere bize akmasına izin veriyoruz. Yüreğimizde ışığa dönüşmesi gereken her ne varsa dönüşmesine niyet ediyoruz şimdi. Enerji alanımızda ışığa dönüşmesi gereken her ne varsa ışığa dönüşmesine niyet ediyoruz şimdi. Ve dünyamızda artık ışığa dönüşmesi gereken her ne varsa ışığa dönüşmesine niyet ediyoruz şimdi. Öyle bir dünya yaratıyoruz ki baktığımız her yerde artık huzur, barış, dostluk ve arkadaşlık var ve paylaşım var. Birliğin bilincinin, hepimizin aslında tek bir yürek olduğunun bilişi bütün dünyamızı kaplıyor ve aydınlatıyor. Ve şu anda biz bunu yüreğimize çekerken bu bilişi, dünyamızdaki herkes de bu bilişi deneyimliyor şimdi. Ve öyle bir dünya yaratıyoruz ki, bu dünyada sadece sevgi, sadece huzur ve barış var olabilir. Eski titreşimlerin zamanı artık geçti. Ve hepsi kendi dönüşüm yolundalar. Son demlerine sevgiyle bakıyoruz. Işık olmayan her şeyin aslında ışığın büyümesine hizmet ettiğini hatırlayarak, birliğimize ve ışığa hizmet ettiğini hatırlayarak teşekkür ediyoruz. Ve onların sevgiyle ışığa dönüştüğünü göreceğiz hep birlikte. Birçoğunun ışığa dönüştüğünü gördük bile. An meselesi artık. Ve yirmi bir Aralık'ın şu anda bizler için ne getirdiğini deneyimlemeyi seçelim. Ve aldığımız nefeste o birliğin, o ışığın, huzurun güzelliğini deneyimleyelim şimdi. yirmi bir Aralık aslında bizlerin hep beklediği andı. Çok ama çok uzun zamandır. Huzur, barış ve birliğin anı. Dünyanın ve insanlığın bilincinin artık ışığa tamamen uyandığı an.
yirmi bir Aralık'tan itibaren ışığı seçmek çok daha kolay olacak bizim için. Hepimiz için, insanlık için ve tek tek her birimiz için. Her davranışın ardındaki sevgiyi görebilmek çok daha kolay olacak. Lütfen emin olun. Sadece ışık ve sadece sevgi geliyor o gün hepimize. Tavsiyemiz o günde bugün yaptığımız gibi ışığın, sevginin dünyasını yaratın. Dünyadaki ve evrendeki tüm ışık varlıkları ve ışık işçilerinin saf, tertemiz ışığıyla kendi ışığınızın birleşmesine niyet edin. Sevgili Başmelek Mikail'i çağırın. Ve bu anın gerçek olduğunu bilin. Barışın, ışığın anını. Ve teşekkür edin. Ve bizim yüreğimizdeki sevgi sizin yüreğinizdeki sevgiyle birleşsin. Eğer hazırsanız yumuşacık bir nefesle yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Işığa merhaba demek üzere. Sevgi ve ışıkla, Meleklerle Yaşamak ekibi adına Beki İkala Erikli.